İşte karşınızda köklü geçmişiyle İtalyan McCormick traktörleri. Türkiye'ye gelen yeni traktörler Traktörmetre'de ilk kez konuğum oluyor. Ben heyecanlıyım, sizler de heyecanlısınız. Hadi incelemeye başlayalım. Kısaca markayı tanıyalım, ardından ürünün detaylarına geçeceğiz efendim. Köklü bir geçmiş derken şunu kastediyorum. 1831 yılına kadar gidiyor. Yani 190 yıllık bir markadan bahsediyoruz. Bu geçmiş Amerika'da başlıyor aslında. Ancak daha güncel bilgileri vermek gerekirse de 2006 yılından beri Argo Tractors bünyesinde İtalya'da üretilen bir konuma geliyor. Geçmişinde bu kadar yıllık tecrübe tabii ki ürünlere de yansıyor. İtalya'daki fabrikada üretilen bu ürünler Türkiye'ye nasıl geliyor? O güncel bilgiyi de sizlere verelim. IPSO Tarım Türkiye'de vitesi yükseltmeye başladı efendim. Sizler de traktörmetre aracılığıyla şahit olduğunuz kısmında şimdi de McCormick markasını Temmuz 2021 itibariyle Türk çiftçilerine sunmaya başladılar. Yanımda yeni teslim edilmiş, yani bayisine yeni teslim edilmiş bir traktör var. Ancak program içerisinde Türkiye'deki ilk müşteriye teslim edilen aynı model traktörü de gideceğiz, inceleyeceğiz. Hatta orada bir ekipmanla deneme şansı da bulacağız efendim. Dolayısıyla programdan ben şu anda heyecan duymaya başladım. Markanın geçmişini böylece kısaca özetlemiş olduk. Ancak hangi ürünler Türkiye'ye gelecek orası da önemli. IPSO Türkiye'nin Türkiye'ye getireceği tarla tipli model X470. İçerisinde farklı modeller var mı? Onların da detaylarına gireceğiz. Opsiyonlar neler, Türkiye'ye gelen ürünler hangi çeşitlerde var, bunları da açıklayacağız elbette. Ama şimdiden söyleyebiliriz. Traktörmetre'de bir başka programda daha McCormick göreceksiniz. Onda da bahçeye özel serilerini sizlerle buluşturacağız. McCormick X470. 107 beygir maksimum gücü, 100 beygirde nominal güç üretimiyle karşınızda duruyor. Bu bir tarla traktörü ve fiziksel boyutlarına bakıldığında bir tarla traktörüne göre daha kompakt bir yapısı var. İtalyan tasarımı, İtalyan üretimi ve bu tasarım detaylarında görüş hakimiyetini geniş bir şekilde görebilecek, hakim olabilecek bir tasarım kabinde karşımıza çıkıyor. Fiziksel boyutlarına bakıldığında 2320 milimetrelik bir dingiller arası mesafesi var. 107 beygir güç üretimi bizim Türkiye ortalamasının beygir gücü olarak traktörlerdeki ortalamasının üstünde. Bu markayı kullananlar geçmişte de Türkiye'de vardı elbette. Şimdi yeniden güncelleniyor diyelim.
Kullanıcıları bilir ve marka da bu konuda oldukça iddialı. 420 Nm maksimum torku olan bir motor var üzerinde ve günümüz motor regülasyonlarında ana yönetmeliklere uygun bir emisyon seviyesini de tabii ki sağlayabiliyor. Artık pazardaki değişimleri tekrar sizlere hatırlatmama gerek yok. Ancak üzerindeki motorun güçlü oluşu, verimli oluşu ve yakıt tüketiminin de düşük oluşu bu model üzerinde ilk söyleyebileceğimiz şeylerden biri. 24-24 vitesinin oluşu daha ilk bilgileri gözlemlerken benim hoşuma giden noktalardan biri. İç tarafta tabii ki o detaylara daha fazla gireceğiz. Tasarımına gelelim. Yumuşak hatlar var. Yumuşak çizgiler var. Burada ve buradaki hava alan bölümler, yanlarda da hava alan bölümler oldukça geniş ve bu tarafta da kaputtan hava çıkışlarını görebiliyorsunuz. Common Rail dizel bir motordan bahsediyoruz elbette. 3.6 litrelik 4 silindirli bir motor var üzerinde. Şimdi biraz fiziksel, biraz tasarımsal tanıtıma önden arkaya doğru ilerleyelim efendim. 36 kilogramdan 2, 4, 6, 8 tane ön ağırlığı burada görüyoruz. Bu şekilde teslim oluyor. Arka tekerleklerde de ağırlıklar var. Bulunduğumuz noktada şasiyi görebiliyorum. Yine bu markada iddialı oldukları rigid bir şasi montajı, bütünsel bir yapı ve titreşimleri azaltan bir yapı, traktörü güçlü kılan bir yapı var. Dolayısıyla bu da yine traktörü anlatırken öne çıkartacağımız noktalardan biri oluyor. Bulunduğumuz noktada ön aks, onun hakkında da bilgi verelim. Salınımı fazla ve dönüş açısı da iyi. 55 derecelik bir dönüş açısı yine tarla tipi traktörlerde gayet iyi sayılabilecek bir seviye. Aynı zamanda bulunduğumuz noktada çamurluklarında böyle bağımsız hareket ettiğini söyleyelim. Şimdi kaputu açayım, bir de motor bölümünü gözlemleyin. Regülasyonlar ve güvenlik gereği sivri bir cisimle kaput açılıyor. Şöyle açalım bakalım. Geniş bir servis boşluğu var. Ön noktada aküyü, hava filtresini, soğutucu bölümleri, Common Rail bir dizel motor olduğu için burada beynini görebiliyoruz. 3.6 litre ve 4 silindirli bir motor yine tarlada verimli çalışacak bir motor. Başarılı bir motor olduğunu söyleyelim. Şöyle genel hatlarıyla baktığımızda da yine kompakt bir yapı var dedim ya, ama kaputun içerisinde bu alanda da fazlasıyla boşlukları görebiliyoruz. Şimdi kaputu kapatalım. 120 litrelik bir yakıt deposunu görüyoruz. Bunda AdBlue eklenmiyor. Hani aklınıza gelebilir. Yan tarafa doğru devam ediyorum. Lastik opsiyonlarına geleceğim. Gördüğünüz gibi ince bir lastik kullanılmış. Ölçüleri 13 6R38 arkalar. Hemen önleri de söyleyeyim size. 12 4R24. Ancak geniş lastik de seçebiliyorsunuz. Hemen onun da ölçüsünü söyleyeyim. 340 85 R24 ön ve 420 85 R34 arka lastik ebatlarıyla tercih edilebiliyor. Markadan aldığımız bilgilere göre bu traktör modeli kendi güç sınıfı içerisindeki en dengeli traktörlerden biri. %45'lik öne, %55'lik arkaya bir ağırlık dağılımı var.
Totalde çalışabildiği, yani çalışma ağırlığı diyelim, 3500 kilogramlık bir traktörden bahsediyoruz. Bu denge önemli. Bizim çeki performansımıza veya çalışma performansımıza etki eden bir nokta. Markanın verdiği bilgilere göre böyle bir dağılımda dengeli bir traktör üretmişler. Gelmişken söyleyelim, 60 kilogramdan bir tane arka ağırlığı arka lastikte görüyoruz. Bir o kadar da yan tarafta var. Şimdi yavaş yavaş arka bölüme doğru gelirken çamurluk üzerinde hidrolik kolların aşağı yukarı hareketini verebileceğimiz tuşları da burada gördük. Aynı tuştan diğer sağ çamurlukta da görebiliyoruz. Hemen burada hidrolik bölümle alakalı bilgileri verelim efendim. 3900 kilogramlık bir hidrolik kaldırma kapasitesi bu traktörde sunuluyor. Bulunduğu sınıf ve güç aralığı düşünüldüğünde yeterli olabilecek iyi bir değer 3900 kilogram. Spool valflerden 3 tane takım bulunuyor. 6 tane görebiliyoruz. Burada kabin takozlarını görüyorum. Alt çekimizi görüyoruz. Kuyruk milimiz 540 ve 540 ekonomi olarak 2 tane kuyruk mili sunuluyor. Bu noktada elektrik soketi bağlantısını görebiliyoruz. Kurt ağzı dediğimiz tipte bağlantı noktaları burada var. Şöyle arka cama doğru bakalım. Alt tarafta ekipmana hakim olabildiğimiz bir cam var. Hani bu açıdan bakıldığında yeterli gibi gözüküyor ama bir de içeriye oturduğumda bakacağım. Hani yeterince hakim olabiliyor muyuz diye. Arka camı kontrol edelim. Tasarım olarak şu kabinin bu yan direkleri hani böyle biraz kalınca ama hoşuma gitti. Siz de mutlaka görüşlerinizi belirtin efendim. Tasarımsal veya teknik olarak sizin görüşünüz nedir? Sizce yeterli midir? İhtiyacınızı karşılar mı? Lütfen bunları bizlere bildirin. İki tane çalışma lambasını arka tarafta görebiliyorum. Arka camda bir silecek yok. Biz sileceği severiz efendim. Olması lazım. Lütfen bunu da geliştiriniz. Bunu da ekleyiniz. Genel hatlarıyla bu bölümde diyebileceklerimiz bu kadar. Daha fazla detayı yine kabin içerisinde sizlere söyleyeceğiz efendim. McCormick X470'in kabin içerisine bindik. Bakalım burada hangi özellikler bizlere sunuluyor. Öncelikle içerideki hissiyatı söylemek gerekiyor elbette. İlk biniş rahat traktöre. Bindiğimizde, oturduğumuzda bizi karşılayan ön cam üst taraftan böyle biraz kavisli. Yan direkler ince ve görüş hakimiyeti gerçekten güzel. Deluxe kabin diye geçiyor. İtalyan tasarımlı bu kabinde görüş hakimiyetini arttırabilmek, her yere hakim olabilmek birincil öncelik olmuş. Yan camların bütün oluşu, arka taraftan menteşeli oluşu yine bu hakimiyeti arttıran özelliklerden biri. İç taraftaki kontrollerin de ergonomik ve sezgisel oluşu da yine bizim sürüşümüzü en iyi verimde yapabilmemizi sağlayacak şekilde elbette tasarlanmış diyebiliriz.
İlk izlenimler, içerisi ferah mı değil mi? Ön taraf ferah, yani operatörün öne doğru bakarken oluşan bu boşluk ferah hissiyat veriyor. Fakat arkaya doğru geldiğimizde burada kabinin daralan, yani aşağı doğru eğimli bir yapısı var. Ben şu anda koltuğu en arkaya aldım. Burada ayar yeri var. Bunu çektiğimizde şöyle buraya kadar, öne kadar alabiliyorum. En arkaya aldığımdaki hissiyatı söylüyorum size. Boyum 1.75. Yukarıda hemen hemen şöyle bir 10 santime yakın boşluk var. Buradan arka cama doğru inen bu eğim ve şurası arka bölümü birazcık dar hissiyat verebiliyor. Ancak siz koltuğu az öne getirdiğinizde bu hissiyat kayboluyor. İlk izlenimlerim bunlar. İçeride kullanılan malzemelerin açık renkli oluşu yine ferahlık sağlayan detaylardan biri bence. Direksiyonun frenle debriyajın arasındaki bir pedalla böyle ileri geri geniş bir açıda ayarı var. Göstergeyle beraber hareket ediyor. Bir tek bununla da kalmıyor. Direksiyonun ortasındaki yeri çevirdiğinizde onun da yukarı aşağı ayarını yapabiliyorsunuz. Yine dizayn olarak devam etmek gerekirse bir hostes koltuğu denebiliyor. Operatör yardımcısı için koltuk burada var. Emniyet kemerli. Kumaş yüzeyi var. Yumuşak. Rahat mı? Rahat bence. Bu tarafta bir boşluk var. Kapaklı bir bölüm yok. Telefonunuzu veya kişisel eşyalarınızı koyabilirsiniz. Sağ tarafta da benzer bir boşluğu hemen takviye vitesin arkasına doğru görebiliyoruz. Ana vitesin altına doğru da su koyabileceğimiz bir boşluğu burada görebiliyoruz. Konfor detaylarından biri de havalandırmaların çıkışları. İki tane ön tarafta, ön üstte, iki, sağda ve solda toplam 4 tane görebiliyoruz. Buralardan hoparlör çıkışlarını görüyoruz. 2 tane. Aynı zamanda ana havalandırma çıkışlarının yanı sıra camlara yönlendirilebilen havalandırma çıkışlarını da ön cama tamamen verebildiğiniz veya size doğru çevirebildiğiniz, yan camlara verebildiğiniz çıkışlar sunulmuş sizlere. Onun dışında başka bir yerde hava çıkışı var mı? Kontrol ediyorum, yok. Kabin içerisindeki havanın filtre edilen bölümlerde sağda ve solda buralarda gözümüze çarpıyor. Üst tarafta bir ışığımız konumlandırılmış. Üst tarafta bir sunroof yok. Açılabilen yan camlar yok. Tabii ki arka cam tamamen açılıyor ve kapatmak için de buradaki koldan destek alabiliyorsunuz. Pistonlu bir cam. Şimdi konfor detaylarını hızlıca özetlemiş olduk. Biraz da performansa etki edebilecek önemli teknik detayları sizlerle paylaşalım. Bu bir tarla traktörü dedik, 107 beygir güç üretebiliyor. 420 Nm'de maksimum torkunu üretebiliyor. Alman mühendisliği var bu motorda. 3.6 litrelik 4 silindirli bir motoru ne ile birleştirmişler? Şanzıman 24 ileri 24 geri. Bu gücü sahaya istediğiniz aralıklarda işinize göre aktarılabilmesi oldukça önemli. 4 tane ana vitesimiz hemen burada yüksek bir konumda, rahat bir pozisyonda olduğunu söyleyebiliriz. Hani geçişlere bakıyoruz. Tabii ki bu 4 ana vitesimizi burada bulduk.
Alta doğru geldiğimizde 3 tane takviye vitesimizi burada görüyoruz. 3 tane takviye viteste biz 12 tane vitesi elde ettik. Ana vitesin üzerinde yeşil bir tuş görüyoruz. High low denilen, buçuklu vites diye de tabir edilen, hani dilimize geçen vitesi ikiye bölen bir tuş. Dolayısıyla biz ikiye böldüğümüz 12 vitesten toplam 24 tane elde etmiş olduk. Bir de Power Shuttle'ı geri aldığımızda da 24 adet elde edebiliyor olmamız güzel. 24 artı 24 şeklinde ifade edebiliriz. Power Shuttle'ımız var elbette. Debriyaja basmadan ileri geri hareketi verebiliyoruz. Bunun F konumu, N konumu boşta, R konumu geride. Bu sırada da hani referans çizgi oluşturabilmesi için altında bir gri renkli bölüm var. Turuncu renkli kol hani ona göre ileride mi geride mi baktığınızda anlayabiliyorsunuz. Bu da yine güvenlik için önemli unsurlardan biri. Bir nokta daha var. Ana vitesleri debriyaja basmadan, yani ayak debriyajına basmadan el debriyajıyla da değiştirebiliyorsunuz. Hemen ana vitesin arkasında bir tuş var yine. Turuncu renkli bu tuşa basarak debriyajı kullanmış oluyorsunuz. Ayak yerini elle. Böylece ana vitesleri değiştiriyorsunuz. Takviye vitesleri değiştirirken debriyaja basma ihtiyacınız var. Ancak ileri geri hareketi seçerken bu ihtiyaç ortadan kalkıyor. Şimdi direksiyonun olduğu bölümde neler görüyoruz? Kontak anahtarımız hemen sağda. Işıklandırmalar, korna, uzunlar, kısalar hepsi sağ tarafta konumlanmış. Direksiyonun altına doğru silecekleri çalıştırdığımız ve suyu attığımız tuşlar burada. Direksiyon bölmesinin soluna doğru ise tepe lambasını yaktığımız, dörtlüleri yaktığımız ve çalışma lambalarını yaktığımız tuşları da burada görebiliyoruz. Daha da sola doğru eğildiğimizde akü şalterini operatörün ulaşıp kapatabileceği güvenlik için bir konuma almışlar. Bunu da sol tarafta görebildik. Gaza ve frene basma noktasında da bir sıkıntı var mı ona bakalım. Gazla fren arasında yeterince boşluk var. Hani büyük bir bot giyiyorsanız ve ayak numaranız da oldukça büyükse belki bir miktar temaslar olabilir ama onun dışında bir sıkıntı olacağını hiç zannetmiyorum. Sol altta N ve P diye yazıyor. Burada bir park vitesi var. Önceki programlardan hatırlarsınız park vitesinin ne demek olduğunu. Fakat yeni dinleyenler için yineleyelim. Şanzımandan kilitliyor efendim. Hani el freninden daha da güvenliği arttırmış oluyorsunuz. Ancak el freni yok mu? O da var. Bakın el freni de burada. Ancak park frenini de buradan şanzımandan kilitleyecek şekilde koltuğun sol altına doğru bulabiliyorsunuz. El gazımız hemen ana vitesin altına doğru güzel rahat bir konumda. 3 çift spool valve kontrolünü buradan levyelerle hidrolik kontrolleri buradan gerçekleştirebiliyoruz. Burada hidrolik kolların aşağı yukarı hareketini düğmeyle sağlayabiliyoruz. Derinlik ayarımızı buradan yapabiliyoruz. Bu arada sağ tarafta hemen gözüme çarptı, onu da ekleyelim. Power Shuttle ile ilgili bir ayar yeri de sağ tarafta bulunuyor. İleri geri mekik kolunu siz hareket ettirdiğiniz zaman geri yöne ne kadar agresif, ne kadar hızlıca hareket edecek bunun ayarını yapmış oluyorsunuz. Beğendiğim özelliklerden biri motor devreni sabitleyebilmek. Bakın zaten renklerle mantıksal bir ayrım yapılmış. Turuncu renklilerin hepsi biraz daha motor ve şanzımanın yürüyen aksamlarıyla alakalı. Maviler hidrolikle alakalı. Sarılar da kuyruk milinin çalışmasıyla alakalı tuşlar.
Bununla beraber istediğimiz motor devrini sabitleyebiliyoruz. Diyelim ki kuyruk miliyle çalışıyoruz ve işte 1800 devirde çalışmamız gerekiyor. Motor devrini 1800'e aldığımızda hızdan bağımsız onu sabitleyebiliyorsunuz. Diferansiyel kilidi tuşu ve 4 çeker tuşunu da burada düğmeli bir şekilde görebiliyoruz. Buradaki bir kilit simgesi ve operatör simgesi de kuyruk miliyle çalışırken siz operatör koltuğundan kalkarsanız motor istop ediyor. Yeni ana regülasyonlara uyumluluk çerçevesinde. Ama sürekli kuyruk miliyle sabit bir şekilde çalışıyorsunuz ve operatörün üstünde durmasına gerek yok. Bunun gibi bir durumda da bu tuşa basarak onu devreden çıkartabiliyorsunuz. Şimdi hidroliklerle alakalı bölümler. Maksimum minimum yüksekliğini sınırladığımız tuş. Hidrolik kolların ne kadar hızlı aşağı yukarı inebileceğini kontrol ettiğimiz bölüm. Arkada bir ekipmanla çalışırken de onun salınımıyla alakalı, hani hassasiyetinin aktarımıyla alakalı bir kontrolü de burada görebiliyoruz. Ortada minik bir tuş var. Buna bastığımızda da nakliye pozisyonunda bizim arkadaki ekipmanın salınımı ve traktöre hani ani bir yük bindirmedeki zarar vermemesi açısından bu yol pozisyonuna aldığımızda arkadaki hidrolikleri ona göre hareketini sağlayabiliyor. Kuyruk milini devreye aldığımız sarı tuş burada var. Burada da yine ekipmanın bağlı olduğu o hidrolik kolların kendi ayı, yani hangi seviyede duracağını buradan değiştirebiliyorsunuz. Yine aşağı yukarı hidrolik kolları sıra sonunda dönüşlerde buradan yapabiliyorsunuz. Hassasiyetle alakalı bir aktarımı da bu tuşla beraber aktif hale getirmiş oluyoruz. Sol tarafa dönüyorum. Burada 540 ve 540 ekonomi olarak iki tane kuyruk mili hızını seçtiğiniz kol burada. Bir de gösterge ekranımızda neler var, hem analog hem dijital, onu da sizlere tarif etmiş olalım. Kontak anahtarını çevirelim şöyle. Birçok uyarı sinyalini buradan görebiliyoruz elbette. Şu jelatini sizler için açayım efendim. Sıfır traktör. Şimdi burada motor devrimizi 3000 devre kadar görebiliyoruz. Bu arada traktörün ilerleme hızı 40 km bölü saat maksimumda bunu sağlayabiliyor. Söylememiştik. Dijital ekranda neyi görüyoruz? İlerleme hızımızı görebiliyoruz. Çalışma saatimizi görebiliyoruz. Traktörü genel hatlarıyla hemen hemen anlattık. Burada gözlemleyemediğimiz ama teknik detaylarda bir konu daha var. O da şanzımanla alakalı. Çok diskli ıslak kavrama sayesinde daha pürüzsüz bir kalkış ve vites geçişlerini sunabiliyorlar. Onu müşteri traktöründe denerken daha gözlemlemeye, hissetmeye çalışacağız. Bir konuda fren sistemiyle alakalı. O da IBS diye kısaltılmış bir fren sistemi. Neyi sağlıyor? Fren mesafesini %50 daha kısaltıyor. Bunu nasıl sağlıyor? Arkada bir römork gibi bir ekipman takılı ve oraya pnömatik bir şekilde iletilen frenin siz ayakla frene ne kadar kuvvet uyguluyorsanız aynı oranda arka tarafa da uygulayarak buradaki ekipmanla bütünleşik bir fren yapabilmeyi ve bununla beraber de fren mesafesinin %50 daha kısa olmasıyla güvenliğin arttırılmış bir durumunu burada görüyoruz. Tabii ki 4 tekerden fren zaten bunda mevcut. Hidrolik debimizi bu traktörde 57 litre olarak görüyoruz. Dakikada 57 litrelik bir debiyi arkadaki hidrolik çıkışlardan ekipman için sizlere sağlayabiliyor.
Traktörün ölçülerinden de bahsedelim. Minimum eni, yani ön taraftan bakıldığında daralabilecek minimum mesafe 1 metre 75 santim. Ek ağırlıklar, yani ön ağırlıkları da düşünün ve arka uç noktayı da düşünün. Yaklaşık 4.3 metrelik bir uzunluğa sahip. Kabinin üstünü düşündüğümüzde yine lastiklerle beraber değişiyor elbette ama yaklaşık 2 metre 58 santim bir kabin üstü yüksekliğinden bahsedebiliriz. Karın altı yüksekliği de yine lastik ölçüleriyle beraber değişmekle beraber minimumda 37,5 santime kadar karın altı yüksekliğini elde edebiliyorsunuz. Fiziksel ölçülerine bakıldığında ve içeride sunulan özelliklere bakıldığında gerek motor şanzıman, kompakt ölçülere sahip güçlü bir tarla traktörü ortaya çıkmış. Şimdi tabii ki biz teorik olarak bu bilgileri anlattık. Biraz da bunu test etmek gerekiyor. Buradaki traktör yine Türkiye'de bayilere dağıtılan ilk traktörlerden biri aslında. Ancak şu anda biz Tekirdağ'dayız ve buraya yakın Silivri'de Türkiye'deki İPSO Tarım'ın teslim ettiği ilk McCormick traktörü kullanan bir müşteri var. Aynı model elbette ve gideceğiz. Onun tarlasında bize sunduğu imkanlarla traktörü biraz da test edeceğiz efendim. McCormick X4.70 traktörün içerisindeyiz ve pullukla deneme yapma şansı bulduk. Ancak bulunduğumuz ortamı, iklimi, sıcaklığı anlatmak lazım. Türkiye kavruluyor. Toprak fazlasıyla kurak ve pulluk ise dörtlü 10 inç bir pulluk. Bu traktörün şu anda operatörü Yakup'la beraberiz. Aldığımız bilgiye göre bu traktörü daha yeni aldılar ve ona uygun ekipman pulluk henüz daha kendilerine ulaşmadı. O yüzden uygun olabileceğini düşündüğümüz, bulabildiğimiz başka bir pulluk talep ettik. Bizi kırmadılar. Bu sert toprağa traktörü soktular. Normalde bu kuraklıkta, bu toprakta denenmez. Ama biz biraz şartları zorlayalım istedik açıkçası. O yüzden arka tarafta hani çıkan keseklerin de büyüklüğüne bakıldığında şöyle programdan önce, çekimden önce aldım elime bir kırmaya çalıştım. Bütün gücümle şöyle ortalama büyüklükteki bir keseyi kıramadım. Yani normalde elinizde dağılması gerekiyor. Doğru tav budur. Bu şartları niye anlatıyorum? Çünkü arkada aslında daha yüksek bir inçte pulluk buna takılabilir. 107 beygir güç üretebiliyor. Dolayısıyla hani buna uygun çok rahat beşli bir pullukta çekebilir diye düşünüyorum. 55 derecelik dönüş açısını şu dar yerde dönerken tabii ki istifade ediyoruz. 107 beygirlik bu tarla traktörünün Dönüş açısını sevdim efendim. Şimdi motorla ilgili bilgileri yinelemekte fayda var. 3.6 litrelik 4 silindirli, gerçekten müşterilerinin az yakıt tüketiminden dolayı tercih ettiği bir traktör olarak öne çıkıyor. Şimdi size mevcut durumdaki bazı değerlerden bahsetmek istiyorum. Ana vitesimiz 2'de, takviye vitesimiz de 2'de ve şu anda ilerleme hızımız 5,5 kilometre civarında. Motor devrimize göz atıyorum. Yaklaşık 1600'de 1700 devirde. Bu traktör, bu motor maksimum 420 Nm torkunu 1600 devir bölü dakikada elde ediyor. Toprakta hani pulluğda derin sürüyoruz. Ara sıra buradan hani ayarladığımız sertlik durumuna göre oluyor. Fakat derin sürmeye gayret ediyoruz ama toprağın izin vermediği yerlerde de biraz daha yukarı doğru kaldırmak durumundayız. Biraz müşteri deneyiminden de bahsetmek istiyorum. Yakup'la aramızda yaptığımız sohbette traktörün yeni oluşundan dolayı hani böyle bir toprak sürümünü ilk defa soktuklarını söyledi. Ama yaklaşık bir aydır kullanıyorlar ve tabii ki işe koşturmuşlar bunu. Balya makinesiyle çalışmışlar. Burada net ölçümlerini söyleyeceğim. 680 tane balya yapmışlar. Ama nasıl bir balya? Prizmatik bir balya. Yani küçük ama haşpaylı bir balya makinesiyle 680 tane. 25-30 kilo gelen balyalardan saman balyası. Bunun sonucunda 680 balyayı bağlamanın sonucunda 25 litre mazot yakmışlar. Özellikle bu traktörün sahibi bu konularda titiz, hassas ve sürekli ölçümlüyor. McCormick dışında da başka markalarda da kullanmış. Ama kendi deneyimleri, kendi işlerinde bundan daha düşük yakan bir traktöre henüz denk gelmemiş. Bu müşteri deneyimi. Evet, kullanırken bir konfor var ama bugünün çiftçisinin ihtiyacı, özellikle Türk çiftçisinin ihtiyacı çok daha az yakacak bir traktör olacaktır. Dolayısıyla McCormick X470 müşteri deneyiminin sonucunda elde ettiği yakıt tüketiminden de sınıftan gayet yüksek not alarak geçmeyi başarmış bence. Bu traktör şu an bu tarlada sadece görsel olarak size nasıl bir performans sunabildiğini az buçuk anlamanız için deneniyor. Lütfen yanlış anlamayın. Burası sürüm yapmaya uygun bir zamanda ve zeminde bir arazi değil kesinlikle. Toprak oldukça kuru. Bizi kırmadı ama traktörün sahipleri dediğim gibi bu tarlada bir demo yapmayı kabul ettiler. 01 traktörü anlatmıştık size. Ardından da Türkiye'de İPSO Tarım'ın teslim ettiği ilk McCormick traktörü olma özelliğini taşıyan bu traktöre geldik. Ve onunla da hızlıca bir test yapıp size yine traktörmetre farkıyla önce ilk ulaştırmaya çalıştık efendim. İPSO Tarım'dan aldığımız bilgiye göre McCormick hangi modelleri Türkiye'ye getirecek? Onların da özet bilgisini vermiş olalım. X470 bunlardan biri. İçerisinde sadece lastik opsiyonuyla oynayabiliyorsunuz. Dolu bir paket Türkiye'ye geliyor ve alternatif bir paket yok.
Bunun dışında bahçe traktörlerinden bir model geliyor ve bunun X-Large olanı X470 X-Large şeklinde bir model daha Türkiye'ye geliyor. 3 tane model gelecek. Bunların içerisinde hani konfor paketi olarak alternatifi Türkiye'ye getirilmiyor. Bunlarla beraber Türk çiftçisine sunuluyor. Bu da bizim çektiğimiz ilk model oldu. Ama sizler için bir model daha yakında çekip sizlere sunmayı düşünüyoruz. Bizler böylece programın sonuna geldik. Bize ayrılan süreyi de epeyce doldurduk. Keyifli bir program oldu. Demo da bize biraz fikir verdi. Ama özetle şunu diyebilirim. Tasarımı hani yakışıklı bir traktör. Gerçekten biraz uzun bakıştığınızda çok hoşunuza gidebilir diye düşünüyorum. İlk baktığımda böyle tam emin olamamıştım. Fakat bugün içerisinde belki 7 saattir birlikteyiz ve traktörü artık sevdim diyebilirim. Tam anlamıyla zihnimde, aklımda oturdu. Kabin içerisindeki sunduğu konfor, iyi hissettirdiği ambiyans diyelim, kullandığı malzeme kalitesi güzel. Performansını da böylece görmüş oluyoruz. Ancak bir aydır performansını görenlerden de tam not aldığını yinelemek lazım. Bizlere lütfen bu traktörle ilgili görüşlerinizi bildirin. Bunu nereden yapabilirsiniz? Traktörmetre'nin YouTube kanalında lütfen yorumlarda görüşlerinizi bildirin. Her şeyi beğenmek zorunda değilsiniz. Beğenmediğinizi de söyleyebilirsiniz elbette. Eksik gördüğünüz noktalar varsa lütfen bunları söyleyin. Çünkü McCormick traktörlerinin Türkiye distribütörü IPSO Tarım sizlerin beğenisine bu traktörü sundu. Hizmetine bu traktörü sundu. Ama geliştirmeyecekler mi? Elbette geliştirecekler. Sizler yorumlarınızla ürün geliştirmeye de katkı verin. Traktörmetrenin gelişmesine de katkı verin. Benim de gelişmeme katkı verin diye rica ediyoruz. Sadece YouTube kanalından değil, diğer sosyal medya hesaplarımızdan, Instagram'dan, Facebook'tan, TikTok'tan bizleri takip etmeyi unutmayın efendim. Bir başka programda görüşünceye dek hoşça kalın.